Orta Asya, Altaylar, Tanrı Dağları, Ötüken, Bozkırlardan, başı dumanlı dağlardan, yaylalardan başlayan olağanüstü bir yolculuk. Kayalarda, kurganlarda, anıtlarda yaşayan, taşlara kazınan izler. Binlerce yıl içinde üç kıtaya destanlarla yayılan benzersiz bir hikaye. Düşmanlığa karşı amansız bir yiğitlik ve cesaretin, sancakların gölgesine yerleşen merhamet ve adaletin temsilcileri. Türkler, Horasan ve Maveraünnehir'de, Semerkant, Buhara ve Taşkent'te dünya tarihini değiştiren buluşma. Kubbelerden yansıyan seslerle Anadolu ve Avrupa'ya uzanarak kök salan seçkin birikim. Kervansaraylar, medreseler, darüşşifalar, rasathaneler, külliyeler. Bilim, düşünce ve sanatın yeni ve özgün sayfaları. İnsanlığın ortak mirasına damgasını vuran büyük bir medeniyet. Türklerin dünyası. Üç kıtaya destanlarla yayılan bu benzersiz hikaye, Bilge Kağan'ın deyişiyle doğuda gün doğusundan, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasından, güneyde gün ortasına kadar uzanan topraklardaki izleriyle önümüze açılıyor.
Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey, başkentini Nişabur'dan Rey'e taşıdı. Tuğrul Bey'den sonra imparatorluğun başkenti sırası geldikçe değişti. Önce İsfahan, ardından Hemedan oldu. Tuğrul Bey, halifenin daveti üzerine bin elli beş yılında askerleriyle birlikte Bağdat'a girdi. Halife, yerel siyasi yöneticilerle sorun yaşıyordu ve Tuğrul Bey'in ordusuyla birlikte Bağdat'a girişi halifeye büyük güç sağladı. Tuğrul Bey, Abbasi halifesi tarafından Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı ilan edildi. Selçuklu Devleti'nin sınırları çok kısa zamanda büyük ölçüde genişledi. Selçuk Bey'in torunları olan Tuğrul ve Çağrı Beylerin idaresinde iki kısma ayrılmışlardı. Çağrı Bey, askerleriyle birlikte batıya, Anadolu'ya yöneldi.
iki üç yıl boyunca Van Gölü Havzası Doğu Anadolu bölgesine akınlarda bulunduğunu biliyoruz. Ve ora, o sefer dönüşünde zengin ganimetler dışında Çağrı Bey'in zihninin arka planında getirdiği bir bilgi birikimi veya teşhis bu anlamda çok önemli bir sonuca, ileride büyük bir sonuç yaratacak e, bilgi e, olarak kaydedilmelidir. Çağrı Bey e, keşif akınından döndüğünde çölde bulduğu Tuğrul Bey'e o topraklarda kendilerine mukavemet edecek, edebilecek hiçbir kuvvet bulunmadığını bildirmiştir. Bu biraz e, süslü bir cümle olarak görünebilir ama müstakbel bir Selçuklu şehzadesinin Anadolu'nun fethedilebilirliğinin tespit edildiği an olarak tarih kaydetmelidir.
Anadolu ufuklarında göründükleri zaman halk onları telaşla şöyle tarif etti. Rüzgar gibi atlar üstünde bambaşka kıyafetleri, kadın gibi uzun saçları, mızrakları ve yaylarıyla göründüler.
Horasan, e, Selçukluların üzerine devlet olduğu ahali, etnik kimlikleri ne olursa olsun e, Müslümandı. Dolayısıyla bir İslam hükümdarı olmak iddiasındaki Çağrı ve Tuğrul Beylerin bu ahaliyi incitmek lüksleri yoktu. Bunun dışında Bazı Bizantinistlerin, Selçukluların Anadolu üzerinde doğrudan bir fetih stratejisi olmadığını söylemelerine rağmen ısrarla bunun tam tersi olduğunu söylemek mümkündür. Zira Selçuklu ileri gelenleri bu soydaşlarını yerleştirecek yurt bulmakla mükellef idiler devlet geleneği icabı. Bunun için Selçuklu sultanları Tuğrul Bey, sonra Alparslan, Melikşah başta olmak üzere e, hanedan mensubu birçok melik, Kutalmış, Yakuti, İbrahim Yinal gibi önde gelen Selçuklu melikleri, birçok Türkmen beyi e, o Oğuzlara öncülük ederek fethin yönünü İslam topraklarından, halifenin ve İslam ahalinin rahatsız olduğu bu coğrafyadan Azerbaycan üzerinden Anadolu'ya sevk ettiler. Oğuzlara açıkça e, Diyar Rum'a gaza etmeleri, bu yolla hem e, sevap kazanıp öte taraftan Romalılardan fethedecekleri toprakları yurt edinmeleri hedefi gösterilmiştir. Yani bundan sonra Batı istikametinde Büyük Selçuklu sultanlarının takip ettiği siyaset tam anlamıyla Anadolu'nun fethi stratejisi üzerine kurulacaktır.
Bu ilerlemeye ve fetihlere rağmen Anadolu'da pek çok müstahkem şehir ve kale ayaktaydı. Yerel Bizans garnizonları ve imparatorluk orduları sık sık Türkmenleri takip ediyordu. Türkmenler istila sonrasında sıkışırlarsa güvenli topraklarına geri çekiliyorlardı. Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşundan Malazgirt Zaferi'ne kadar süren yaklaşık otuz yıllık sürede yoğunlaşan akınlar, Anadolu'da Bizans direncini kırma aşamasına getirdi.
Malazgirt Savaşı yüz yılda elde edilemeyecek büyük sonuçlar doğurmuş önemli bir zaferdir.
bin yetmiş bir yılında Alparslan öncülüğünde Bizans'a karşı kazanılan Malazgirt Zaferi ile Anadolu Türk akıncılarına açıldı. Sultan Alparslan, Malazgirt Zaferi'nden sonra oğlu Melikşah'ın devlet işlerinde tecrübe kazanması için Nizamülmülk'ü görevlendirdi. Ona Ata Hoca veya Atabey unvanını verdi.
Sultan Melikşah döneminde Büyük Selçuklu coğrafyası en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Bunu Çin sınırından Boğaziçi'ne, Kafkaslardan da Yemen ve Aden'e kadar genişletmek, İran, bütün İran coğrafyasını bu sınırlara katmak mümkündür.
Sultan Melikşah döneminde Selçuklu Devleti en ihtişamlı dönemini yaşadı.
Ama bu aynı zamanda bölgenin kültürel anlamda gelişiminde de etkili. Selçuklular İslam toplumuna ne verdiler? Mezhep ihtilafları yüzünden ciddi sorunların yaşandığı bu coğrafyada bir birlik getirmişlerdir. Diğer taraftan Selçuklular bu dönemde dünya tarih, tarihçiliğinde Haçlı Seferleri olarak anılan dönemin içinde yer almışlar ve Haçlıların karşısında en belirleyici güç olmuşlardır. Adeta Doğu'nun ve İslam dünyasının tüm haklarını Selçukluların savunduğunu söyleyebiliriz. Selçuklularla birlikte bu bölgede ekonomi yapı da değişiyor. Merkezi bir yapının oluşması, şehir kültürünün oluşması, şehirçiliğin oluşması, şehirlere özgür statünün, özellikle statüsünün oluşumu, tüm bunlar Selçuklular döneminde bu bölgenin kalkınmasında en önemli unsurların başında geliyor. Yani bu dönemi araştırdığımız zaman karşımızda çıkan ve dikkatimizi en ziyade çeken unsurların başında Selçukluların İslam kültürüne yaptıkları hizmetler geliyor. Türk kültürünün ve Türk dilinin ve medeniyetinin gelişimi açısından adeta bir zirve kabul edilmesi gereken bir dönemdir.
Nişabur, Rey, İsfahan, Hemedan, Merv, Gazne ve Bağdat şehirleri adeta yeniden inşa edildi. Karahanlı, Gazneli ve Büyük Selçuklulardan günümüze ulaşan eserler, belirli bir plan şemasının bazı farklılıklarla uygulandığını göstermektedir. Orta avlulu ve dört eyvanlı şemanın uygulandığı bu medreselerde, dershanenin yanı sıra öğrenci ve öğretmenlerin kaldığı hücrelerle yemekhane gibi mekanlar vardı. Hemen hemen her şehir ve kasabada medreseler faaliyet halindeydi.
Yoğun savaşlarla geçen döneminde bir devletin diğer asli fonksiyonu olan imar, medeni gelişim bahislerinde Nizamül Mülk'ün ön plana çıktığını, e, Sünni İslam'ın koruyuculuğunu da üstlenen Selçukluların eğitim kurumlarında, medreselerde bu fonksiyonu üstlenecek e, Nizamiye medreseleri adı verilen medrese geleneğinde başlattığını biliyoruz.
Öğrenciler bilim tahsili için bir medreseden diğerine gidebilirdi. Fıkıh için bir medrese, hadis için diğer medrese hocasının derslerine katılabilirlerdi.
Nizamiye medreseleri bugünkü anlamda beş fakültenin müfredatını birleştirmişti. Hukuk Fakültesi, Siyasal Bilgiler, Edebiyat Fakültesi, Fen Fakültesi ve İlahiyat Fakültesi. Bu
Medrese hocanın evidir. Çünkü klasik dönemde de, yani eski dönemde de hep bildiğimiz gibi ders veren, yani öğreticiye bir işte mekan, bir konut vesaire tahsis edilir ve orada öğrencilerin toplayıp etrafında onlarla derslerini yapar. O yüzden de konut mimarisinin, yani merkezi planlı, eyvanlı, bazen orta avlusu açık, bazen avlusunun üzeri işte kısa bir örtüyle örtülü evlerin, biraz büyüklerinin, yani konak haline gelmiş olanlarının da medrese kurum olarak ele alındığında bu şemayı etkilemiş olması gayet normal bir şeydir. Bunu böyle görmek gerekir.
Selçuklular döneminde büyük öncü isimler etrafında sistemli bir hal alan tasavvuf, çeşitli tarikatlere dönüştü.
Horasan erenleri dediğimiz doksan dokuz bin öğrencisinin olduğu rivayet edilir. Elbette ki doksan dokuz bin öğrenci yetiştirmesi mümkün değil ama Ahmet Yesevi'nin çok sayıda Horasan bölgesinde öğrenci yetiştirdiğini görüyoruz. Bu öğrenciler de tam Selçukluların Horasan bölgesine hakim olduğu döneme rastlıyor. Ki e, Horasan bölgesindeki e, artık kitleler halinde Türklerin Müslümanlığı kabul ettiği dönemdir bu dönem.
Қожа Ахмет Яссауи бабамыз
bin üç yüz doksan dokuz yılında Emir Timur, Hoca Ahmet Yesevi babamızın maneviyatını yaşatmak üzere aynı adı taşıyan bu türbeyi inşa ettirmiştir.
Ve bu süreç içerisinde de Aslan Baba önemli bir yer alır. Şu anda Aslan Baba'nın türbesi Fergana bölgesindedir ve yılda birçok kişi ziyaret eder ve kutsarlar. Aslan Baba'nın bizim için önemi nedir? Aslan Baba'nın bizim için önemi Ahmet Yesevi'yi yetiştirmiş olmasıdır. Ahmet Yesevi e, ise o dönemdeki bizim obalarımız, boylarımız ve oymaklarımızın içerisinde bulunan hikmet sahibi dediğimiz ve onlara önderlik eden inanç önderlerinin İslami bir sentez yapmasını sağlamış olmasıdır.
Бүткіл түркі
Bütün Türk boyları açısından Türkistan, hepsinin manevi başkentidir.
рухани астана.
Оған дәлел ретінде
Hoca Ahmet Yesevi babamızın bize miras bıraktığı muazzam eserleri, hikmetleri bunun kanıtıdır.
жалпы
Türkistan'daki Yesevi Türbesi, Orta Asya'nın eşsiz türbelerinden biri sayılmaktadır.
осы Түркістан жоқ мавзолейдің бірі болып саналады.
Selçukluların mimarlık tarihine kazandırdığı yapılar arasında sultanlar, emirler ve büyük devlet adamlarının anıtsal mezarları da yer alır.
Bunlar son derece ilginç yapılar ve benim hep söylediğim gibi bu işte İç Asya'dan Macaristan içlerine kadar belki Türk egemenliğinin olduğu yerlerde hem kent merkezleri hem kırsalda adeta Türk egemenliğinin damgaları gibi yayılmış biçimdedir. Yani bir harita üzerinde bütün bu e, Türk dünyasının mezar anıtlarını işaretleyecek olursanız nereden nereye doğru bir gidiş olduğunu ve nasıl bir egemenlik e, çizgisi izlediğini çok rahatlıkla da görebilirsiniz.
Ticaret yolları üzerinde kurulan kervansaraylar, Selçuklu mimarisinin öne çıkan yapılarındandır. Selçuklu yapılarının iç ve dış yüzeylerinde alçı, mermer tozu ve kireç karışımı olan bir harçla yapılmış süslemeler bulunur.
Büyük Selçuklu çağının e, mimarisi dışında mutlaka özellikle iç mekanlardaki alçı kabartmalardan da söz etmek mümkün ki bunların Anadolu'daki e, devamlarını taşa geçmiş olarak izlemek e, olası. Ama çini dediğimiz, yani genel anlamında çini diye kullandığımız sırlı malzeme e, çok ender olarak kullanılmıştır. Yani az olarak, az kullanılmıştır.
Saraylarda da kullanılan bu süslemelerde çeşitli hayvan ve kuş resimleri, av ve saray yaşamına dair sahneler yer alır.
Anıtsal dini mimaride ve e, medreselerde ve türbelerde, yani mezar anıtlarında süslemelerin genellikle ya bitkisel tabanlı, bitkisel esaslı veya çok girift geometrik esaslara dayandığını gözlemleyebiliyoruz.
Ama bunun yanında az sayıda da olsa iç mekanlarda bazen e, figürlü dediğimiz, yani insan ve hayvan figüründen bahsediyoruz. E, az sayıda e, örnekten belki söz etmek mümkün. Ama bunları genellikle sivil mimaride, yani saraylarda mesela e, taht sahneleri gibi, av sahneleri gibi e, yüksek kabartma olarak izliyoruz.
Bozkır hayvan üslubunun özelliklerini taşıyan bu süslemeler ve kabartmalarda Uygur resminin etkileri görülmektedir. Bu üslup aynı zamanda çini ve minyatürlerde de göze çarpar.
Büyük Selçuklu dönemi Türk sanatından bahsederken daha çok e, nedense hep e, mimari ağırlıklı gideriz. Çünkü mimari anıt eserler günümüze ulaşabilenleri tabii bizim e, ileriki dönemlere e, ışık tutmaktadır. Bunlar İç Asya'dan başlayıp Gazneli, Karahanlı bölgelerinde e, olgunlaşan ve Büyük Selçuklularla adeta bir Rönesans yaratan e, bir üslup birliği getirmiştir. Ve buradan da tabii gerek e, Anadolu'ya gerekse Suriye, Irak ve Kafkaslar bölgesine yayılmıştır. Bu devamlılık gösteren belli bir üslup birliği içinde coğrafyadaki malzemenin değişmesine rağmen, yani Horasan'da, İran'da, İç Asya'da daha çok tuğla, Anadolu'da, Suriye bölgesinde daha çok taş ve kesme taş olarak karşımıza çıkar. Ama bir devamlılığı daima izlemek mümkün olmuştur. Şimdi e, günlük kullanım eşyasından tabii e, anca müzelere intikal edenlerden fikrimiz var. Ama oldukça zengin olduğu anlaşılıyor. Özellikle seramik kaplar. Ee, şimdi bütün bu beraberlik, bütün bu e, devamlılık, yani hep bir geleneğin peş peşe gelmesiyle coğrafya değişince de e, sürmesi vesaire. Tabii Osmanlı mimarisine, yani o anıtsal e, ve evrensel Osmanlı mimarisine bir zemin hazırlamıştır.
Sultan Melikşah'ın vefatından sonra gerileme dönemine giren Selçuklu İmparatorluğu, Melikşah'ın oğulları arasındaki taht kavgaları yüzünden epeyce zayıfladı. Sultan Muhammed Tapar'ın bin yüz on sekiz yılındaki vefatından sonra küçük yaşta tahta çıkan oğlu Mahmud, Horasan hakimi olan amcası Sancar karşısında tutunamadı ve Save Savaşı'nda yenilerek Sancar'ın üstünlüğünü kabul etmek zorunda kaldı.
Horasan erenleri, Horasan'da ortaya çıkan büyük bir kargaşayla beraber yavaş yavaş Anadolu'ya doğru kaymaya başladılar. Ve Anadolu'ya kayma son derece önemli ve sistematik bir Anadolu'ya kayış söz konusudur. Bu konunun üzerinde de dikkatle durulması gerekiyor. Bazı merkezler vardı ki Horasan'da bu merkezler özellikle Anadolu'ya kayışı, e, obaların ve oymakların Anadolu'ya kayışını destekliyor ve özendiriyorlardı. Örnek vermek gerekirse Erdebil Dergahı dediğimiz, bugün e, şeyde bulunan, İran Erdebil'de bulunan büyük bir dergah, Tarsus'ta bulunan yine büyük bir e, vakıf kuruluşu var ki onun vakıf senetleri falan ortaya çıkmıştır. Bunlar sürekli olarak oraya gelen aşiretlerin Anadolu'ya giderek sistematik bir şekilde yerleşmesini söylüyorlardı ki bu Büyük Selçuklu Devleti'nin Horasan üzerinden Anadolu'ya doğru geniş bir coğrafyada egemenlik kurmasını sağladı. Bu egemenlik kuruşu sırasında da Ahmet Yesevi'nin öğrencileri belirli sistematik bir yerleşimi sağladılar. Nedir bu yerleşim, sistematik yerleşim? Birinci derecede bir Horasan ereni genellikle kervanların geçiş yolları üzerinde şehre yakın bir yerde kendisine bir okul kuruyordu. Biz bunlara dergah diyoruz veya zaviye diyoruz. Burada öğrencileriyle beraber hem üretimde bulunuyordu, geniş araziler içerisinde üretimde bulunuyordu. Hem de ürettikleriyle gelen kervanlar, yolcular, ihtiyaç sahipleri, yoksulları besliyorlardı. Yetiştirdikleri öğrencilerine ise görev vererek Anadolu'nun belirli yerlerine gönderiyorlardı ki bu gönderişle beraber Selçuklu medeniyeti Osmanlı medeniyetinin de gelişmesinde müthiş bir ivme oluşturdular.
Merv'de kalmayı ve oradan ülkeyi yönetmeyi tercih eden Sultan Sancar, savaşta yendiği yeğeni Sultan Mahmud'u affetti. Onu imparatorluğun batı topraklarının başına getirdi.
Ee, Irak Selçuklular Devleti bin yüz yirmi yılında Sultan Sancar tarafından imparatorluğun batı bölgelerinin yeğenleri Mahmud, Mesud ve diğerlerine tevdi edilmesiyle birlikte kuruldu.
Böylece Selçuklu Devleti'nin batı topraklarında Irak Selçuklu Devleti kuruldu.
Irak Selçukluları Devleti Büyük Selçukluların devamıydı. Dolayısıyla Büyük Selçuklular zamanında başlayan Orta Doğu'daki ekonomik ve sosyal alandaki gelişmeler bu dönemde de devam etti. Üstelik bakıldığı zaman İran ötesinde ama İran'daki gelişmişliği tamamlamış bir yapı görüyoruz. Ee, şehirli hayat e, gene bu bölgede de son derece gelişmiş bir vaziyetteydi. Bakıldığı zaman o dönemde İslam dünyasının metropolleri olarak vasıflandırabileceğimiz büyük şehirler Bağdat, Musul, Hemedan, İsfahan, Tebriz ve Rey gibi şehirler yine Irak Selçuklularının siyasi sınırları içerisindeydi.
Selçuklu İmparatorluğu içinde ortaya çıkan ilk Selçuklu Devleti, Kirman Selçukluları olarak kabul edilir.
Kirman coğrafyasını fethetmesi istenilen kişi de Sultan Alparslan'ın kardeşi Çağrı Bey'in oğlu olan Kavurt oluyor. Kavurt ilk defa bin kırk iki bin kırk üç tarihi itibariyle Kirman'a bir sefer düzenliyor fakat bu seferde yeterli başarıyı elde edemiyor. Kirman bu sırada Şii Büveyhi Devleti'nin hakimiyeti altında ve bin kırk sekiz yılında beş ve altı bin kişilik bir kuvvetle Kavurd'un tekrar Kirman bölgesine sefer düzenlediğini görüyoruz. Ve bin kırk sekiz tarihi itibariyle başarılı olan bu sefer sonrasında Kirman Büyük Selçuklu Devleti'nin bir toprağı haline geliyor.
Büyük Selçuklu'dan başka, ana koldan başka, ondan e, Büyük Selçuklu sultanlarının tayiniyle kurulan şube meliklikler vardır. Bunların ilki bin yetmiş sekiz tarihinde Melikşah'ın kardeşi Tutuş'u tayin etmesiyle Şam'da, yani bugünkü Suriye'de kurulmuş olan Suriye Selçukluları dediğimiz şubedir.
Sultan Melikşah'ın kardeşi Tutuş tarafından temelleri atılan Suriye Selçukluları Devleti, en ihtişamlı dönemini yine Tutuş zamanında yaşadı. İslam öncesi dönemden itibaren Harizm'e hakim olan vali, emir ve hükümdarlar Harzemşah ünvanını kazanmışlardı.
Хорезмдіктер енді
Harzemşahlar, Cengiz Han istilasından önce büyük bir imparatorluktu.
кейін бұл үлкен империя, Хорезмдік үлкен империя болды, держава болды.
Günümüz Orta Asya'sındaki ülkelerin büyük çoğunluğunu istila etti.
Қазіргі Әзербайжан,
Günümüzdeki Azerbaycan, Afganistan ve Irak'a kadar uzanan pek çok toprağın üzerinde hakimiyet kuran büyük bir devletti.
мына Ауғанстан үлкен держава болды.
Kültür ve medeniyet alanında büyük işlere imza atan Harezm Şahlar Devleti'nde, özellikle Harezm dönemin en önemli merkezlerinden birine dönüştü. Harezm ülkesinde otuzdan fazla şehirde darphanenin faaliyet gösterdiği bilinmektedir.